Fazla uzatmayalım bro. Daha önemli işlerim var.
İkinci silah alırım. Biz de böyle fakiriz ama kimse fakirliğimizi sorgulamaz.
Gel Emre.
Sen bir adisin.
Onu almazsan kaybolacak. Al onu. Neyse verdim.
Görüş sağlıyorum.
Onu al.
O ne lan?
Beyler hamamda parti varmış.
Emirhan seni izliyorum.
Defterine Allah belanı versin. Arkan geliyor sağ tarafa.
Tertemiz.
Bir sonraki round spekleme zırhımı alıp giderim. Ya da yerden silah alırsam ne ala.
Önce vermeyelim eli.
O Brimstone'a gerçek gücü göstereceğim.
Emir seni salıyorum burada tek.
Tamam.
Window geldi.
B galiba.
Long, long, B, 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 B.
Körüm.
Bir tane daha var.
Helal be Emirhan.
Abi oynayın. B, B, seri B.
Döndü. Geçiyor. Ne bileyim oğlum ya. Benimki de headshot yani.
Allah'ın hakkı üçtür.
Abi ben öyle pik desem beni vururlar ha. Kapattı burayı.
Ne görecekler?
Ha galiba.
Hamamda adam yok.
Adam var midde.
Bekleyin, bekleyin.
Bir tane B var.
Var.
Gözlerini kapatalım.
Saldım sana.
Lan niye kapattın ya?
Teleporttan. Site'da adam var.
Teleport sesi
Beni mi bekliyordun? Beni mi bekliyordun acaba?
B uzun. B uzun.
Spike bizde.
Görüş sağlıyorum.
Arkayı tutuyorum ben. Lan.
Son 30 saniye.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Helal.
Tamam temiz.
Drone gönderiliyor.
Kanka,
Ne yaşıyorsunuz lan orada?
Duydum.
Az canı var. Ama
Spike orada. Git.
AWP miydi bu?
Galiba.
Bilmiyorum.
Sağ tarafına da bak yalnız.
Sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Masum döndüremedim yalan masum.
Yo, ben bu eli biliyorum bak.
Info duyamadım.
Abi deme, abi deme öyle.
Yok yok öyle değil. Bu el tam tersi. Anasını ağlatacağız ortalığın.
Harbi mi?
Tabi tabi. Ben biliyorum böyle. B'yi saldık mı tamamen?
B'ye gidin abi biriniz.
Ben gidiyorum. Anlanız.
Tutarsa.
Son 10 saniye.
O adam hamamın oradaymış. Hamamdan geliyor biri.
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Hamamda. Son hamamda. Son hamamda.
Kuramaz kuramaz, bitti.
Hamam hamam.
Aynen.
Mid'den ses aldım yanlışlıkla sanırım.
Gördüm.
Yanlışlıkla ne amına.
Gördüm midde. Help me.
Hamama gir geri. Hamama gir.
Girdim.
Gözlerini kapatalım.
Girdim.
Spike düştü.
B'ye geçmiş olabilir tünelden.
Nerede?
Tünelden B'ye geçmiş olabilir. Şeyden. Buradan.
Sağda Uzun var.
Bir düşman kaldı.
Uzunda uzunda.
Dur kapıyı açma.
Kimse yok uzunda adam.
Uzundaymış sonuncusu.
Bravo. Burada hamam
Hamam
Short da var.
söyleyebilir.
Geldi geldi geldi.
Ay.
Brimstone var.
Hamam da geldi.
Bırak.
Tamam, tutuyor musun?
Tutuyoruz tutuyoruz.
Gözlerini kapatalım.
Sen short'a odaklan.
Burada.
Hamamı vursana hamam.
Nerede?
Canı az.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Bir düşman kaldı.
Sağdaydı, sola geçti. Canı az.
Öldü.
TP kim geçti lan?
Öldü.
Tamam, geliyorum.
Hamamdaydı adam.
Burada.
Tertemiz.
Mis.
Helal.
Hiçbirimiz ölmedi bile.
Rahat edemiyorum yoksa.
Uzun temiz.
AWP bakıyor şu anda, bakmayın.
Ben bekle. Dönebilir.
Gözlerini kapatalım.
Bakın.
Bakma.
Uzun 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 iki var. Uzun iki var.
AWP düştü.
Ne görecekler?
Ne düştü?
Bir kişi de gelebilir mi?
Sağ taraftaydı. Nice. B.
Hepsi ben.
B B hepsi B abi.
Ulti bastı.
Birlikte oynayın.
Bizim ultisi var. Geldi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal Ozan.
Giremedim ya.
Lafta.
Böyle apta.
Görevin daha bitmedi.
Solda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lap.
Mermi.
Çöz kanka.
Çöz. İlk şeyini çöz.
Arkana dikkat et.
İleri B'deydi.
Bir düşman kaldı.
Heaven girdi.
Ön düştü.
40 vurdum.
Yanından gelebilir abi.
Soğan geliyor. Soğan geliyor.
Ucuzcu.
Abi çok kötü bir eldi ya.
Hepimizi.
Gözlerini kapatalım.
Ah be.
Lan nasıl kör olmadın sen?
Hemen gelebilir.
Sinirim bozuldu.
Uzunu vur.
Bir düşman kaldı.
Sonuncu sağda jet. Full canlı, full zırhlı.
Öyle demeseydin işte. Kötürüm kötürüm kuruyor.
Koş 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 koş.
Ultini açtı.
Spike yerleştirildi.
Ultiye bas. Koş şimdi.
Biraz hareket.
Q'nu kullan, Q Q Q.
Koş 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 da.
Kullanma kullanma. Direkt vur adamı.
Hamama girdi.
Çözmeye çalış biraz. Yarısını çöz. Tamam, hamamdaymış adam.
<clears throat> Zıplayacağı yere eğim tutuyormuş sanki.
Bu yarının son turu.
Bir kişi B dönebilir.
Var mı şey? Yok.
Bir kişi dönerse hamam bırakmak zorunda kalırız.
Tamam o zaman kalın abi.
Çok zorlanırsanız çağır.
Hamam bırakma ya.
Sis
yedim. Hamama sis yedim.
Bir saniye.
Bir düşman kaldı.
Neredeydi duydun?
Duymadım. Uzuna bak sen.
Çekilin yolumdan.
Sağda. 34 vurdum.
Geçti, sola geçti.
Emirhan duvarları dağları taşır, her yeri taradı.
Taraf değiştiriliyor.
Yavaş.
Görüş sağlıyorum.
Side arkasına bakıyorum. Side arkası yok. Sol.
Lap.
Burası.
Solu.
Ana.
Gir abi, gir gir. Gir artık, gir gir, bekleme orada.
Spike yerinde.
60.
Sol bende.
O 3 kişi var.
Abi kapattım orayı. 3 kişi vardı.
Geldiler oğlum oraya.
Koruyun abi adamı. Sen çıkma, gösterme sen, 4 canın var.
Çok çalış.
Fütursuzca tarayın orayı abi.
Lap geliyor, lap geliyor.
Arka tarafı da tutun ama.
Helal oğlum Ozan.
Bir düşman kaldı.
Aa, çok iyi.
Aa bakmadığım zamanla Ya.
ya.
Ne bende?
Halılardan korktum.
Beklesene burada.
Ne görecekler ki?
Aynen bekle öyle. Bravo.
Abi burası temiz. Neden temiz lan burası?
A gidelim.
Burnumu A dönün abi, temiz burası, tertemiz.
Gelin ha.
Arkayı da tutuyorum.
Dön abi, dön dön. Dön dön. Gir abi şeye oradaki.
A dön A dön.
Gir oradaki şeye gir. Gir içeri dön.
Hamam geldi.
Hamam tutun abi.
Hamam bizim eleman ya. Hamam bizim eleman.
Ha, çıkamadım.
Dur hemen.
Koşun abi, hızlı koşun.
Pus abi bir yerlere.
Sus.
Sen de abi.
İtlik kuşluk yapın abi. Pusun abi. Ben nereye pusam?
Bir daha var. İki. Base 2. Base'deler 2.
Rakip öldürüldü.
Abi çok adiyiz ya.
Short'a baksana hemen.
Bir düşman kaldı.
Gel.
Son base.
Görüş sağlıyorum.
Bravo.
Çok büyük adilik yaptık yalnız ha.
Operatör. Duvar üstüne.
Hayır.
Zamanlama olur mu böyle ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Öyle zamanlama da olmaz.
Burayı niye bırakalım?
Gitti.
Çok güzel.
Arkan geliyor. Jet de orada. Solda. AP'li.
TP attı hamama.
Ya hamam mı attı? Hamam
Abi niye ben ya? Niye ben ya? Hep niye ben ya? Ozi beni bir kaldırsan mı? Sen adamsın. Yalnız Emirhan'ı kaldırdın ya gidip. Ben sana ne diyeyim Ozan?
Putperes pezevenk de ona.
Ateş et arada.
Al chatten putperes pezevenk yazsana Emre.
Biri niye ulti bastın lan?
İbneliğine.
Tamam orada hala, orada öyle. Çıkma Emirhan, çıkma.
Nerede? Nerede?
A'da.
Sevgili
Operatör.
A'da nerede? A'da nerede arkadaşlar?
Heaven.
Hamam çıkışı sağda. Hamam çıkışı sağ.
TP geçmiş olabilir mi?
Yok. Burada hala ses duyuyorum.
Hamam çıkışı sağ.
Şu bomba.
Ha orası Ozan bak işte. Gösterme abi.
Ay bok gibi oynadım.
Çekilin yolumdan.
Taş.
Pek iyi olur.
Yukarı çıktı geldi. Heaven'a geldi.
Ananın.
Heaven'da. Arkadan geliyor. Gidiyor.
Çözemez bak.
Base'ine gidiyor.
Ezdi. Biz arkanıza bak.
Gözlerini
Diyorum ki ya
Ses geldi buraya.
Diyorum ananı
Çık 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 çık.
Tam yemedik. Arka bakıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Lap vardı bir tane, ona göre oynayın.
Gelecek. Arka garanti gelecek.
Ben de senleyim.
Arka bakıyorum.
Ben de senleyim.
Sizi bekliyorum ben.
Ben uzun gidiyorum.
Bence bunların hepsi B'ye dönmüştür. A geçelim mi hemen?
Brimstone Heaven'da.
Ne diyorsunuz?
Olabilir.
Gelin. Gelecekseniz koşacağım.
Alacağız alacağız, aldık burayı.
Kalp arkası.
Biri bana fokus sadece. Heaven'da, Heaven diyorum, adamların şeyi club girişinde var bir de.
Uzun var.
Bir düşman kaldı.
Uzun abi son.
Yalnız fark ettiniz mi?
Çok
Gördük abi.
Ölüm soğuktur.
Helal. Nice bıçak.
Heaven sistemde.
Gözlerini
Drone gönderiliyor.
Long'tan Bombok geldi long'tan.
Ben gireyim önce.
Bombok.
Mis açıldı. Tamam.
Öl artık öl.
Öldü.
Ben de öldüm.
Arkaya dikkat. Hep var.
Ne oldu lan, ne yaptınız?
Dolduruyorum.
TP girdi.
Tamam, TP'ye bakıyorum ben.
En fazla bir kişi gelin.
Git git abi. Git. Bırak TP'yi. Sağında diğeri.
Lan vur.
Sağın geldi. Öldün ya.
Nasıl ölmedi lan o?
Kaç vurdun?
Ayaklarına sıktın oğlum sadece adamın.
Kaç vurdun Emir?
145.
<laughs> Dedim sana bir tane var.
Ucuzcu.
Anasını satayım, yaktı beni ya.
Bir baksana uzan var mı?
<laughs> Bakayım kanka. Bakıyorum şu an kanka. Var kanka.
Ne görecekler ki?
Girin abi, girin.
Lamba. AWP.
Var var.
Heaven bakın.
Arka geliyor.
Lamba vardı.
Arka geliyor.
Lamba vardı. Bakın.
Lamba yok. Lamba yok abi.
Heaven'a geçmiş. Heaven'a geçmiş.
Say say.
Gir TP gir. TP gir. Tamam. Gel.
TP biz siz mi girdiniz lan?
Solunda. Solunda abi. Samet solunda.
Tamam.
Direkt. Samet abiye satış.
Nice, aldık işte böyle.
Heaven'da. Aa kaçamadım.
Ya çok kötüydü ya.
Çok kötüydü ya.
Harbi çok kötüydü ya.
Baya kötüydü. Onu bana atsana ya. Ben bir daha AWP deneyeyim.
Gözlerini kapatalım.
Düşman nerede görüldü?
Ne görecekler ki?
Arka bende.
Yalan dolan ya.
Görüş kısıtlanıyor. Çekilin yolumdan.
Hamam. Hamam var. TP attı.
Hamam yok abi.
TP geldi ya hamam.
Ha, Hamam doğru, lamba yok.
Söyledim ama.
Vay anasını satayım.
Tertemiz geleceğiz.
Hamam var.
Lan gelsene.
Oha. Ultisi varmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa ne oldu? Ne oldu öyle? Öyle ne oldu?
Gelemedin mi?
Sen tabancayı çekmişsin de sıkamadım. Tabancayla sıktım. Stinger'la.
Ne yapayım? 1v4.
Bana da aynısı olmuştu Ozan.
Yes.
Hı?
Bir anda tabanca geldi elime, o değil mi?
Böcek vardı.
Yaptım bile.
Ben o tabancayla sıkıyordum.
Denenir bu arada ya 1v4.
Bir anda sıkmayı bıraktı ve beni sola spawn etti. Bir adım sola gittim bir anda.
Son 30 saniye.
Oluyor ya arada öyle.
Böyle bir tane falan.
Para var mı? Bakıyoruz, para var mı?
Tam isabet.
Abi.
Para var, para.
Lambada vardı.
Son 10 saniye.
Sola gitti. Sağdan da diğeri geldi. Arkandan da geliyor.
Çok ok. Bitti.
Nice.
Oğlum arka nereden çıktı lan?
Tamam, arkanı döndü.
Ben arka duymadım.
Güzel.
Ne yapıyoruz abi?
Emir gel. Gel bir anda ikimiz pikleyeceğiz. Yavaşça gel. Bekle.
Son sağ bir sola.
Arka.
AWP varmış nokta.
1, 2, 3.
Gel.
Dolduruyorum.
Hani sağa bakacaktın oğlum?
Görüş sağlıyorum.
Oğlum sağıma sis geldi. Oraya bir skill attı, bir şey attı. Oradan gelmedi o.
Reyna'da.
B long AWP vardı.
Geldi. İki kişi, iki kişi.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Girmemiz lazım. Acil girmemiz lazım.
Solda AWP olabilir Ozan.
AWP var. Karşıya bakıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Side. Hamam var bir tane. Anıl aldın onu.
Tamam öldü.
Bir tane Heaven var.
Ananı sikeyim. Heaven'ın çok az canı var. Üflesen ölecek.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da AWP var.
Tamam.
Da yorulmasaydın keşke.
Ya parak var. Emir kurtardı canımı.
Ha öldü mü? Heaven.
Kişi arka var.
TP.
Arkamdaymış abi.
Herif yukarıdaymış.
Aldım.
B site'da.
Ben o spike'ı nasıl alacağım şimdi oradan?
Adam yok ki orada. Var mı?
Var.
Var var. Şey, Raze var.
Hadi biraz hareket.
Soldasın.
Sola dikkat et.
Neredesin?
Sağda da solda da var.
Sollu sağlı.
2.
Hasta.
Nerede?
Sollu sağlı. Solda solda solda.
Solda da var. Solda da var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be yukarıda.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Sol yukarıda, sol yukarıda.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de sağda.
Sağda window'da.
Abi beni dinleyeceksiniz mi?
Oradan dolanma. Quick. Snap at.
Gelin buraya.
Ahmet abi.
Shift'le gidiyoruz abi, tamam mı? Shift'le shift'le. Önümüze çıkacak büyük ihtimal şimdi.
Ben yine göz atıyorum.
Öldüreceğiz onu. İlk geleni. Gelmezse de devam.
Tamam.
Ultim var.
Vermesin.
Heaven garanti.
Tamam. Arkama dizilin.
Smoke'larım var.
Hazır. 3, 2, 1. Dalın abi. Dalın abi. Dalın abi.
Gözlerini kapat.
Helal olsun.